الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور. يهدي الله لنوره من يشاء. ويضرب الله الأمثال للناس. والله بكل شيء عليم. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء، فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya Medet ya Mevlana Mehmet El-Hakka Medet. Evet, Rabbimiz buyuruyor ki benim kelamım okunduğu zaman susun ve o kelamı dinleyin. Bu bir Müslümanın gereği ve edebidir. Yani okuyan kim olursa olsun konuşan Allah Subhanahu ve Teala'dır. Onun için çoğu zaman internette görebilirsiniz. Hristiyanlar bile, Yahudiler bile Kur'an-ı Kerim'i dinlerken kendinden geçiyorlar. Biz Müslümanlar tabii daha da bir edeple, daha da bir saygıyla can kulağımızı vermemiz lazım. Neden? Çünkü o alemlerin Rabbinden, yedi kat göğün hakanından yeryüzünün en ulu kalbine, Hazreti Fahri Cihan'ın ruhuna indirilmiş bir harika kelam. Ondan da bizim kalplerimize yönelen hitabı vardır. Dünyada nimeti alırsınız, yersiniz, faydalanırsınız ama hepsi dünyada kalır.
Bu Kur'an-ı Kerim'in nuru ise hem kalplere hem ömürlere uzanır, ebediyete kadar gider. Hediyeyi sana bazen mal olarak, para olarak, sair dünyalık olarak getirdikleri zaman insan hoşlanır. Ama neticede o gelip gidecektir. Elde kalmayacaktır. Manevi olan ebedi olandır. Aslen baktığınız zaman manevi olan senin olandır. Sende kalandır. Onun için Kur'an'ın hitabına can kulağını veren dünyada da ahirette de hem huzur bulur hem mutluluk bulur. Dünyanın mülkü, safası gelip geçicidir. Biz bunu ağzımızda söylüyoruz. Mesele kalb ile bunu idrak edebilmek. Allah bize ne ulu ikramlar bahşediyor. İki hayatın birleşmesi, iki kalbin birbirini sevmesi. Bunlar çok güzel anlar, çok güzel tatlar. Ama bunu elde ebedi bırakan nedir? Buna bir bakalım. Çokları Allah nasip ediyor, aynı çatı altına giriyorlar ama bakıyorsunuz çok kısa sürüyor. Mevzu ne? Hepimiz istiyoruz ki ömürlük olsun. Bir yastıkta kocayın diye eskiler bize söylüyordu. Bir yastıkta kocamak çok gerilerde kaldı bu zamanda. Neden? Neden acaba? Oraya yönelmemiz lazım. Düğünlerimiz, nişanlarımız, bu birlikteliklerimiz Allah ve Resulüne uyarsa eğer gökler bizden razı olur demektir. Allah bizden razı olursa eğer o zaman nurunu gökten indirir. Biraz önce ayette okuduğumuz gibi Allahu nuru semavati vel ard, yerin göğün nurlandırıcısı Allah azimüşşandır. Sen gökten evine nur indiremiyorsan o evde huzuru tesis edemezsin. Huzurun olmadığı ev para ile ayakta durmaz. Mal ile, mülk ile ayakta durmaz. Gelip geçici bir zamana kadar itekleye itekleye gider ama sonrasında çöker. Onun için ne yapalım? Ne yapalım? Topluma bakmayalım. Topluma baktığımız zaman toplum çöküyor, orada belli yani. Bakın dedelerimiz zamanındaki hayatlara bakın. Ninelerimiz, babaannelerimiz, hatta annelerimiz bile evliliklerinde ne kadar zorluklar gördüler ama kapıyı vurup gitmek akılların ucundan geçmedi yani. Kocalarından bazı sert haller de gördüler, sabrettiler. Bugün mesela birisi birisiyle tanıştığı zaman ikinci gün seni deli gibi seviyorum diyor. Bizim belki ninemiz dedene seni seviyorum ya hiç demedi ya da bir sene sürdü, 10 sene sürdü demesi.
Bugün çok kolay söylenen bu lafların altı boş maalesef. Dolu değil. Çok rahat söyleyebiliyoruz. Seni seviyorum, sana bayılıyorum, sana ölüyorum. Ama yemek soğuk olsa oradan kavga çıkıyor. Poşetin birisi eksik olsa oradan kavga çıkıyor. Bundan dolayı ayrılık bile gelebiliyor yani. Onun için topluma göre tesis edersek sevgiyi olmaz. Allah ve Resulüne göre yaparsak huzur, bereket olur. Bereket olur. Evlerimizde Kur'an duvarlarda asılırsa olmaz. Okunursa bereket olur. Okunan Kur'an'ın manasını dinleyip uygulamaya çalışırsak bereket olur. Çoğu insanlar genel olarak ne yapıyorlar? Ya babasının bilgilerini dinliyor, ya annesinin kurallarını dinliyor. Tabii ki anneye babaya saygı göstereceğiz. Onların tecrübe olarak bizden çok çok daha büyük bilgileri var. Ama neticede anneyi de sana veren, babayı da sana veren, aileyi de veren Allahu Teala'dır Subhanahu ve Teala. Onun için gelin biz ne yapalım biliyor musunuz? Neyle karşılaşırsak karşılaşalım, sırayı unutmayalım. Bizde en başta söz sahibi olan, hüküm sahibi olan kimdir? Allahu Teala'dır. Önce Allah'ın sözü gelir, Peygamberin sözü gelir. Ondan sonra babamızın, annemizin tecrübelerine dair söyledikleri sözler gelir. Bu şekilde tesis edersek hayatımızı, o evimiz huzurlu olur, bereketli olur. Yoksa kandırırız kendimizi şatafatlarla, 3 günlük heves olur, dördüncü gün biter. Bunlara dikkat edenin huzuru daim olur, bereketli olur evleri. Yani düşünün, bir ev, orada Allah'ın kelamı hiç okunmazsa kim orada cirit atar? Tabii bir şeytan cirit atacak. Şeytanın en sevdiği iş nedir? Kadınla kocasının arasını bozmak. Sen Kur'an okuyup evde şeytanı kaçırtmadın. Salavat çekip şeytanı kaçırtmadın. Aranızdaki muhabbeti sımsıkı yapmadın. Şeytan gelip onu bozar tabii. Bozar. Ondan sonra ne yapıyor şimdiki insanlarımız? Acaba muska mı yaptılar, bize şöyle mi yaptılar, böyle mi yaptılar? Hayır, hayır. Sen kapının kilidini iyice kapatmadın. Namazında olsaydın, niyazında olsaydın, abdestli olsaydın, abdestli yatsaydın, Kur'an okusaydın, şeytan girmeye korkacaktı. Girse de sana karşı duramayacaktı. Bunlara dikkat etmek lazım. Bunlar çok önemli vazifelerimiz. Yoksa sıkıntı gelir yani. Sıkıntı gelir. Güçlü olmazsak o esen rüzgarda yıkılır gideriz.
Dünya malı gelip geçicidir. Baki olan kalplerdeki muhabbettir. Birbirini seven ikisi insan eğer Allah için seviyorsa diyor Resul-i Ekrem, birbirlerine bakması bile muhabbetle ibadettir. Düşünebiliyor musunuz? Birbirlerine sevgiyle bakması ibadettir. Allah için sevelim birbirimizi, her bakışımız ibadet olsun. Ama bunun da bir gereksinimi var. Nedir? Allah için seven, Allah için kızar. Aramızdaki mevzuları buna yatırırsak, bu süzgeçten geçirirsek her anımız ibadet olur. Her anı ibadet olanın evi huzurla dolar. Hem o evde yaşayanlarda bereket olur, hem orada doğacak çocuklarda güzel bir nesil gelecek olur. Rabbimiz Subhanahu ve Teala kelamına can kulağını verenlerden eylesin. Yoksa başka nerede bereket, nerede huzur? Yok. Allah Subhanahu ve Teala ne buyuruyor? Estaizu bismillah. Ela bi zikrillahi tatmainnel kulub. Sorsa insanlar kendilerine, yahu senin günlük Allah'ı zikrin var mı? Yapıyor musun bir şey? Kur'an okuyor musun sen acaba? Ya da tesbih edip de Allah'ı zikrediyor musun? Resul-i Ekrem'e salavat çekiyor musun dediğimiz zaman da çokları hayır diye cevap veriyorlar. Yok, yapmıyoruz. Ama Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki kulum, senin kalbine huzur verecek tek şey var, o da beni zikretmek. Yapmadık, bıraktık, sonraya attık, sonra ne oluyor biliyor musunuz? Ne oluyor? Yani bir vakitten sonra kafa kaldırmıyor dünyanın sıkıntısını. Sonra psikoloğa gidişler, ondan sonra antidepresanlar vesaireler. Ya böyle gidecek hayat, ya huzurlu gidecek. Huzurlu gidecek. Bu nasihatler anlayana cevherdir. Bu cevherler dünyalık mal cebine girdi mi harcarsın biter. Bu harcadıkça çoğalır. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Onun için güzel bir yuva kurmak Efendimizin sünnetidir. Ama o sünneti aynı sünnet şekilde devam ettirirsek o daha da güzeldir. O daha da güzeldir. Lazım olan o ki evlerimizi mobilyalarla, son model mobilyalarla donatmak, işte çeyizlerle vesairelerle, adetlerle bunlar yapılıyor ama asıl olan eve huzur doldurmaktır, huzur. Huzur ise Kur'an'dadır, Allah'ın zikrindedir. Efendimizin yolunun tabiiyetindedir. Onun için Bırakalım dünyanın yalancı oyunlarını, aldatan sözlerini, hak kelamına kulak verelim ki bugünümüz de güzel, huzurlu olsun yarınımızda. Biz de huzurlu yaşayalım çocuklarımızla. Allah Subhanahu ve Teala meclisimizi en hayırlı meclislere ilhak eylesin, berekatını üzerimize sayeban eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya Erhamer Rahimin, bizleri, alınlarımızı sana secdeye alıştır ya Rabbi. Dillerimizi senin zikrine alıştır ya Rabbi. Kalplerimizi senin fikrine alıştır ya Rabbi. Bu huzurunda bulunduğumuz kardeşlerimize Hazreti Adem babamız ve Havva anamızdaki muhabbet ve bereketi ihsan eyle. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Hatice Kübra annemiz arasında olan ülfet ve muhabbeti kendilerine ihsan eyle. Hazreti Ali Murtada ve Hazreti Fatıma annemiz arasında olan ülfet ve muhabbeti, sevgiyi kendilerine ihsan eyle ya Rabbi. Soğukluğu uzak eyle, kıskanıcıların gözlerinden muhafaza eyle, nazarlardan muhafaza eyle, onları ve bizlere hayırlı uzun ömürler ihsan eyle. Senin dinin üzerine yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Rızıklandıracağın evlatlarımızı da senin dinini öğreterek, senin razı olduğun kulları öğreterek büyütmeyi bizlere nasip eyle. Dinin üzerine yaşayıp son nefesimizde dinin üzerine vermeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evvelin vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.